Oğlum.
Sizin neyiniz vardı?
Oğlum. Oğlum iyi olacak mı?
Doktorlar elinden geleni yapacaktır. Sizin probleminiz neydi?
Ben kalp krizi geçirmiştim bir ay önce.
İlk defa mıydı?
Evet, bugün yine tekledi ama.
Tamam, buyurun sizi şöyle alalım. Sakin olun.
Oğlum.
Buraya geçelim, buyurun. Üstünüzü çıkartın. Kelepçeleri açalım. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Adım Aziz Türel. İş adamıyım. Neyse uzun hikaye.
Aziz Bey.
Ahmet gel.
Kolay gelsin. Ben beyefendinin avukatıyım. Müvekkilimle görüşecektim. Teşekkürler. Geçmiş olsun. Ne oldu?
Sorma. İlhan'ı öldürmeye çalıştılar hapiste.
Nasıl?
Benim de kalbim tekledi. Artık ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Oraya dönersek kesinlikle öldürecekler bizi.
Tamam. Ben başka bir hapishaneye naklettiririm sizi, merak etmeyin.
Çözüm değil ki. Elleri kolları çok uzun bunların. Her yerde adamları vardır. Bizim artık bu saatten sonra hayatta kalmamız çok zor.
Olur mu öyle şey Aziz Bey? Ben asla öyle bir şeye müsaade etmem. İçiniz ferah olsun. Bu arada Firuzan Hanım'ın haberi var mı?
Ha yok, onun da haberi yok. Bir haber verirsen çok iyi olur. Bir de İlhan'dan bir haber al ne olursun.
Tamam. Hemen ilgileniyorum. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Kendimi keseceğim burada sıkıntıdan. Şu düştüğümüz hale bak.
Ay sık dişini Firuzan. Ya buna da şükür. Allah'tan sokakta kalmadık.
Bunun neyine şükür ya? Şu düştüğümüz hale bakar mısın? Turneye çıkmış şarkıcılar gibi otel odalarında sürünüyoruz.
Bu tavırlar ne Firuzan? Sana rahat etmen için nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben bu hayatı yaşamak için evlenmedim Aziz'le.
Paraları çatır çutur yiyeyim diye evlendin değil mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ben hiçbir şey söylemedim. Sen söyledin ne söylediysen.
Sen çok memnunsun galiba böyle yaşamaktan.
Nasıl memnun olabilirim Firuzan ben? İçeride çocuğum var. Çocuk okula gidemiyor, depresyona girdi. Herkes arkamızdan abuk subuk laflar konuşuyor. Bütün bu dertler yetmezmiş gibi bir de böyle bir şey yaşıyoruz. Ama sen gelmiş evliliğimden mutlu değilim imalarında bulunuyorsun. Pes!
Bana bak ben...
Alo.
Firuzan Hanım, Ahmet ben. Aziz Bey'in avukatı.
Buyurun Ahmet Bey, nasılsınız?
Nasıl olsun? Haberler pek iyi değil.
Daha başımıza ne gelebilir acaba?
İlhan Bey hapishanede saldırıya uğramış.
Ne? Aziz nasıl?
Ne olmuş?
İlhan yaralanmış.
Alo Ahmet Bey, ne oldu? Nasıl İlhan?
Şu an müdahale ediliyor ama iyi olacak, merak etmeyin.
Hangi hastanedesiniz?
Araştırma ve Eğitim Hastanesi.
Tamam, biz hemen geliyoruz.